Bu ayet için Hazreti Ali diyor ki şeytan bile ümitlenmeye başladı. Hangi ayet biliyor musun? Zümer suresi 53. ayet. Beni, sizi, birçok genci aslında o bataklıktan tutup çıkartan ayet. Rabbimiz diyor ki ey nefislerine zulmetmekte aşırı giden kullarım, Allah'ın rahmetine ümidinizi kesmeyin, Allah bütün günahları bağışlar. Başka ayetinde de günahlarınızı sevaba çeviririm buyuruyor. Samimi bir tövbeyle bu ayetlere mazhar olabiliriz. Ama bunun için de kardeşim izlememiz gereken bazı yollar var. Metotlar var aslında. Bediüzzaman Hazretleri bunlardan bir tanesini söylüyor. Diyor ki defi şer celbi nefaya raci olmakla beraber diyor. Yani ilk başta defi şer yapacağız. Şimdi günah giriliyor. Sonra pişman olunuyor. Sonra işte namazlar arttırılıyor. İbadetler arttırılıyor. Ama o günaha giden yollar kesilmiyor. Bu sefer ne oluyor biliyor musun? En ufak bir yenilişte, en ufak bir düşüşte, en ufak bir nefse meyletmekte o günaha girebiliyoruz. O yüzden defi şer yapmamız lazım. Bak ilk önce bu. Sonra celbi nefa. Yani ilk başta seni günah ne götürüyor? Bunları analiz et. Arkadaş ortamı mı? Bağlantıyı kes. Telefon mu? Bir süre onu kullanma. Bilgisayar mı? Bir süre onu kullanma. Veya gittiğin bir ortam mı? Oraya gitme. Ondan sonra ibadetlerine yöneldiğinde işte samimi tövbe bu şekilde olabiliyor. Tekrar nefsine yenik düşmeye başladığında o yola kolay kolay girmiyorsun. Çünkü seni günah götüren bütün yolları set çekmişsin. Hemen telefonu arayıp o seni günah götüren arkadaşına ulaşamayacağın için ne oluyor bu sefer? Seni korumaya başlıyor. İşte samimi tövbe de böyle oluyor. Allah'ım ben beni günah götüren bütün yolları set çektim ve sana yöneldim. İşte samimiyet buradan geliyor. Bunu yapmadığımızda o günah bataklığından ne yapıyoruz? Çıkamıyoruz. Bakın Üstad Hazretleri diyor ki kardeşim, günahlardan gelen yaralar ve yaralardan hasıl olan vesveseler, şüpheler, neuzubillah mahalli iman olan batını kalbe ilişip, bak kalbimize ilişip imanı zedeler. Ve imanın tercümanı olan lisanın zevk-i ruhanisine ilişip zikirden nefretkârını uzaklaştırarak susturuyorlar. Evet, günah kalbe işleyip siyahlandıra siyahlandıra ta nuru imanı çıkarıncaya kadar katılaşıyor. Her bir günah içinde küfre gidecek bir yol var. Tamam, sorunu bulduk. Evet, bu yoldayız. Ne yapacağız? O günah istiğfar ile çabuk imha edilmezse, tövbe ile imha edilmezse kurt değil belki küçük bir manevi yılan olarak kalbi ısırıyor. Demek ki bizi küfre, dinsizliğe getiren günahlara ufak ufak girsek bile samimi tövbeyle inşallah ne oluyor? İma edilmiş oluyor. O yüzden beni gerçekten bu dairede tutan ayet Zümer suresi 53. ayetti ve her zaman da ona sarılırım. Yapmamız gereken şey samimi tövbe etmek. 1000 kere mi düştün? 1001. kapı yine Allah'ın izniyle açık. Sınırla, kota ile ilgili herhangi bir ayet ve hadis yok. Ama şeytan bizi ne yapıyor? Ümitsizliğe itebiliyor. Müslüman için ümitsizlik de en büyük günahlardan bir tanesi.